Makine kimya doktor aynı zamanda makine mühendisidir. Bugün Roketsan eğer başlangıcı varsa onun imzası vardır, emeği vardır. Ülkemizin savunması.
Damat, büyük damadımız, o kapıdaki ikinci damadımız oturan.
Memnun oldum efendim.
Arada oturan damadımız kardeşimin, kız kardeşimin eşi.
Onu şey yapalım. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle dedik. Toplandık geldik. Sizin kızınızı Serenay'ı, oğlumuz, torunumuz Volkan'a istemeye. Söz sizdedir. Düşünün, kaşının, şey yapın.
Vallahi ne mutlu.
Ondan sonra başlasın şenlikler.
Şimdi ben ilk defa bir dede olarak yani böyle bir <laughs> torunumu vermek istiyorum.
Aynen. Aynen.
Tamam. Allah nasip ettiyse olur. İki genç birbirlerini tanımışlar, sevmişler.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Bizlere de mutluluk,
Alkışlar.
Allah birlikte yaşamayı nasip etsin.
Beraber bir mutluluk içinde, sevgi saygı içinde, eğer karşılıklı sevgi, karşılıklı saygı olmazsa mutluluk olmaz.
Tabii. Bir ömür boyu birlikte.
Şimdi benim torunumla sizin kızınız bayağı bir zamandır Geziyorlar, tozuyorlar, hiç birbirlerini kırmadılar.
İnşallah.
Yani ben ona...
Volkan'ın... Tamam, bize şey lazım, fincanlar lazım. Bir şey söyleyeceğim. İlk Volkan'a mı? Hayır, ilk Volkan'a mı gelsin?
Serenay Hanım, az önce verildiniz. Neler hissediyorsunuz?
Ya çok kırıldım dedeme.
Tek de verdi vallahi.
Hemen verdi. Direkt verdi.
Bir ısrar, bir istek, bir şey olmadı.
Evet, bir şey istemedim.
Talepler istenmedi. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben direkt ağlamaya başladım zaten hüngür hüngür.
Ama makyajın hiç bozulmamış.
Hani çok makyajım hiç bozmadı çünkü evet.
Waterproof çünkü. Teşekkürler.
Flashback. End of flashback.
Dedeler de gelsin.
Dedemler şey olsun.
Dedeler gelsin şey ne?
Ama takınızı
Babacığım gelin sen de kal.
Grubun en yaşlısı olarak yüzüğü takmayı benim istediler. Onun için her iki aileye teşekkür ediyorum. Bütün misafirlere de iki aile adına hoş geldiniz diyorum. Nişanlılık evliliğin ilk basamağıdır. Allah tamamına erdirsin. Evlilik karşılıklı fedakarlıktır. Vehbi Bey'in bir sözü var, onu da gençlere hatırlatıyorum. Koçun, ben nasıl mutlu oldum der. Hep mutluluğundan bahsederdi. Ben eve kızgın gelirsem hanım benim kızgın geldiğimi görür, aşağıdan alır. Ben eve geldim, hanım kızgınsa ben aşağıdan alırım. Böylelikle bütün ömür boyu mutlu geçirdik derdi. Ben de 25 sene Vehbi Bey'le tatillerinde hep beraberdik. Beraber olurduk. Veyahut gezilerinde özel olarak beni çağırırdı. Ayda bir de yemeğe çağırırdı. Ondan bu vasiyeti aldım. Gençlere de bunu tavsiye ediyorum.
Hayat hem uzun hem de kısa. Bu karşılıklı fedakarlıkla inşallah ömür boyu mutlu geçirirler. Biz de o niyetle kapıdan girerken besmele ile girdik. O niyetle de yüzüklerini takacağım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Önce kızımızın yüzüğünü. Bismillahirrahmanirrahim.
Masayı iki dedeye verelim. Dede kessin daha iyi olur.
Şey mi?
Evet, iki dedeye kestirelim. Olmaz mı başka?
Olur olur tabii.
İki dede.
Onun için. Evet, siz buyurun.
Yok yok lütfen.
Yok yok.
Lütfen.
Kes kes kes.
Gelin bakalım iki dede, iki dede, iki dede.
Kes.
He.
Gel.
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 İki dede. Gel, tutun beraber, makası beraber tutun.
Hadi o kessin.
Dede burada.
Dede burada, dede burada.
Dede burada.
He, ikiniz tutun bakalım, ikiniz
Dede burada kal. Dur şimdi bakalım.
Bir dakika.
beraber.
Bismillah. Tut şuradan. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kesiyor mu makas ama bir dakika.
Hayırlı uğurlu olsun.
He? Oho.
Evet.
Ha, ya, ya.
Evlenme çağında olan kızlarımıza iki parça.
Hadi buradan tutalım gel.
Hadi bakalım. Evet Nazlı gel bakayım buraya gel. Gel gel İpek sen de.
Makası verin.
İpek ben seni bak kenarlara sıkışıyorsun, seni tanıttım herhalde, söyledim değil mi kardeşine? Bak gel kızım bakalım. Ver biraz da İpek'e de ver bir parça.
Bir şey de bırakın biraz. <laughs> Hadi bakalım.
Bak İpek burada.
Almalık.
Kardeşine ver bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Başka bir tane kaldı genç kızlardan.
Evet bu akşamın anısına
Mutluluklar.
belki göremeyen şey yapanlar vardır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Sağ olun. Çok
Evet, tebrikler.
Ben de kendilerine bu
Evet. Buraya mı geçelim?
şeyi kabul ettikleri için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Nişan sonrası eğlencedeyiz.
Evet, şu anda Volkan ve Serenay'ın ileride evlendiklerinde birlikte yaşayacağı eve geldik. Tabi bu arada geleli biz çok saat oldu, yemek yedik, sohbet ettik ama dedim bir geçiş olsun çünkü birdenbire sanki nişanlandılar ve bitti gibi.
Aynen, çok acıkmışız. Görümce saçımı da göster Ege.
Evet, normalde şuraları da sim dolu.
Görümce. Aynen.
Kolyeni de gösterseydin.
Şuralarım sim. Ha, onu çıkarmadı.
Çıkarmadı asla.
<laughs>
Bak için aman çalarlar bir şey olur.
Öyle ben görümceyim.
Ha.
Bir de saçımı şöyle.
Evet. Normalde görümceler saçına sim koyar. İpek buralarına serpiştirmiş.
Ben buralarıma. <laughs>